Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Serhat Aydan. PCB Baskı Devre Yapımı SMD Lehimleme Teknikleri isimli YouTube videoma çift taraflı PCB baskısı ile ilgili yeni bir video yüklüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gerber çift taraflı bir gerber çıktısı arkadaşlar. Bu 15 çarpı 15 bakır plaket üzerine FR2 çift taraflı bu bakır plaket arkadaşlar, çift taraflı bir bakır plaket. Bakın, çift taraflı bir bakır plaket. Bu videomda çift taraflı baskı devre yapılırken dikkat edilmesi gereken önemli noktaları sizlerle paylaşacağım. Bu bilgiler son derece değerli bilgiler arkadaşlar. Çift taraflı PCB baskıyı, bu benim ikinci deneyişim. Birinci deneme işlemi başarılıydı. Onu bir sonraki videolarımda sizlerle paylaşacağım. Bir takım düzenlemeler yapmam gerekiyor çünkü. Şimdi arkadaşlar, çift taraflı baskı devre gerberini bakır plakete ütü metoduyla yaparken ne gibi noktalara dikkat edilmesi gerekiyor? Size bunları tek tek açıklayacağım arkadaşlar. İlk önce çift taraflı bakır plaketimizi poşetten çıkaralım. Ben parmak izi olmasın diye, herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye bunu kilitli poşete yapmıştım. Nacizane tavsiyemdir arkadaşlar. Şu şekilde, ben şu şekilde çalışmayı daha uygun buluyorum. Çünkü plaket çift taraflı ya arkadaşlar. Tahta zeminin üzerine koyduğunuzda çizilebilir. Herhangi bir tepkime ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Çizilmesin. Görmüş olduğunuz gibi şöyle tekrar göstereyim işte başlamadan önce. Çift taraflı arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, ben kendimce bir sistem geliştirdim. Şimdi videoyu biraz büyüteyim. Bu kadar yeterli olacak. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi şu şekilde yatırıp da şundan bahsediyorum. Bunu Şu şekilde yatırıp da böyle yaptığınız zaman zaten bu da alt tarafa bakın şöyle şöyle denk geliyor ya. Dolayısıyla buradaki parmağımı dokunmuyorum bu arada. Dolayısıyla buradaki toner buraya çıkacak. Bu tarafa yatırıyoruz ya. Buraya çıkacak. Bunu da çift taraflı ya alttan aldığımızı düşünün. Şu şekilde alttan verdiğimizi düşünün. Şu şekilde üzerine koyduğumuzu düşünün. Bakın şu şekilde. Dolayısıyla bakır plaketin burasına şu bölüm çıkacak. Dolayısıyla bunu da şu gerberi de şu şekilde yatırdığınızda arkadaşlar tam petler birbiriyle çakışıyor. Petlerin birbirine çakışması için başka ne gibi bir alternatifler düşünebiliriz? Şimdi dilerseniz onları tartışalım. Bakın arkadaşlar, dikkatinizi çekiyorum. Burada önemli. Ben şuralardaki bu ped değil arkadaşlar. Buraya eleman gelmeyecek. Şöyle yapayım. Daha da yaklaştırayım. Net olsun. Arkadaşlar şu köşelere elemanlar gelmeyecek. Ped deliği değil bunlar. Şunlar ped deliği değil. Bunları ben kendi kafamda bir sistem oluşturdum. Bakın bunlar ped deliği değil. Bunlara eleman yerleşmeyecek. Buralara herhangi bir eleman gelmeyecek. Buralara herhangi bir lehim atılmayacak. Şuralar pedler ve şuralar yollar. Bunları ben bu şekilde cetvel gibi kesmemin nedeni şu. Dört kenarı, bakın dört kenarı, dört kenarı şu şekilde cetvel gibi birbirine tam yakın kesmemin nedeni şu. Bunda da aynı şeyi yaptım. Bakın şu dört kenarı gayet simetrik bir şekilde. Daha da yaklaştırayım, net görün. Şu dört kenarı bu kadar simetrik, milimetrik şekilde kesmemin nedeni şu arkadaşlar. Şimdi bakır plakete bunu böyle koyduğumuz zaman ben köşeleri şu şekilde size izah edeyim. PCB ile fazla parmak dokunmadan, parmak izi yapmadan. Bakın arkadaşlar, ben şunu şöyle tutalım. Şu şekilde düşündüm. Şuraya da çizik attım. Dik, dik, bakın çiziyi görüyor musunuz? Diklemesine bir çizik. Bu bana şunu anlatacak. Köşeler tam oturacak bir şekilde bakın.
Köşeler tam oturursa şu şekilde, buraya da böyle, amaç şu. Bakın şu köşeyi de şu tam anlamıyla oturtturduğum zaman amaç şu. Aynı şekilde arkadan çevirdiğim zaman aynı şekilde bunu oturtturduğumuzu düşün. Aynı şekilde bunu da bakın ben buraya yazmışım. Bu şekilde bakacak diye. Bu şekilde aynen yaptığınız zaman köşeleri orijinlediğiniz zaman PCB matkabıyla şuralardan deldiğiniz zaman bunun kenarlara yalpa yapma ihtimali yok. Yani benim kenarlardan şu şekilde yaklaştırayım. Daha net anlaşılsın. Kenarlardan şu şekilde milimetrik, simetrik kesmemin nedeni bu. Köşeler var ya, şu köşeler. Bakın şu PCB'nin şu köşeleri var ya. Aynı şekilde burası cetvel gibi olmak zorunda. Şimdi olmazsa ne olur? Bu sorunun cevabı şu. Arkadaşlar şu 0.5 milimetre 1 milimetrelik ped yuvaları var ya, herhangi bir milimetre kayma olayında, mikrometrik ya da milimetrik bir kayma olayında ne olur biliyor musunuz? Şimdi bu ped kayar. Arkadan PCB matkabıyla vurduğunuz zaman, şuradan deldiğiniz zaman arka tarafta bambaşka bir yerde çıkar. Şu Allah korusun şu arada çıkabilir bak. Şu beyaz arada bir yerde çıkabilir. Ondan sonra farklı alakasız bir yerde çıkabilir. O yüzden benim amacım şu köşeleri simetrik bir şekilde kesmemin nedeni, bunların ikisini birbirine çarptırdığınız zaman, cümlem için özür dilerim bu arada. Bunların ikisini şöyle yaptırdığınız zaman, bakın ışıktan da fayda alalım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, göremiyorsunuz. Ben burada kendim ilk önce toneri bu baskı devre kağıdına yapmadan önce A4 kağıdına, bu işlem benim için çok değerli. A4 kağıdına, bu noktaya dikkat. Ben toner çıktısını baskı devre kağıdına almadan önce test amacıyla şöyle bir kağıdı alıyorum. Bu kağıt A4. Şu şekilde bakın aynısı. Biraz önce göstermiş olduğum Gerber'in aynısı. Bakın. Bu bunun kopyası şu. Şunun kopyası, bu da bunun kopyası. Tamam mı? Şu şekilde. Bunlar birbirinin kopyası. Sadece aralarındaki tek fark bunun A4'e basılmış olması. Arkadaşlar. Bunu şu şekilde devirdiğimiz zaman Işık yardımıyla sizler de net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın tam örtüşüyor. Net göremiyorsunuz şu anda. Işık çünkü yetersiz kalıyor. Net göremiyorsunuz ama şu. Bakın şuradan PCB matkabını göremiyorsunuz şu anda. Bakın herhangi bir delikten, anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Herhangi bir delikten şuradan eğer bunların bu milimetrik hizası oluşmazsa şuradan herhangi bir PCB matkabıyla vurduğunuz zaman şurası var ya, buna denk gelecek olan yer neresi? Buna denk gelecek olan yer neresi burada? Şurası. Şu bölüm. Bakın arkadaşlar şu bölüm. Bunun denk geldiği bölüm şu pedin. Şu pedin denk geldiği bölüm neresi? Şunun denk geldiği bölüm burada neresi? Bunun denk geldiği bölüm burası. Şuradan siz matkabı vurduğunuz zaman eğer bu birbiriyle kesişmezse karşı taraf bu alakasız yerde çıkar. Dolayısıyla yapmış olduğunuz işlem yaramayacaktır. İşleme başlamadan önce bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. İkinci videomda aynı serinin YouTube kanalımı takip eden arkadaşlar, abone olan arkadaşlar bileceklerdir. Birinci seri birinci video, birinci seri ikinci video, birinci seri üçüncü video. Yani amaç şu. Seriler birbirini takip ediyor. İkinci seri, üçüncü seri, her bir seri farklı. Her bir numaranın serisi farklı arkadaşlar. Birinci seri birinci video, ikinci seri birinci video farklı. O şekilde takip ederek giderseniz sevinirim. Buna başlamadan önce bu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. İkinci videomuz bunun Gerber'in bakır plakete şey yapma videosu olacak. Bakır plakete bunu artık hizalayacağız. Bu bilgi önemliydi. Bu bilgiyi sizlerle paylaşarak ikinci videoma geçeceğim.